Orta Doğu, petrol, güç ve jeopolitik ittifakların Makyavelist oyunu. Bu, e karşılıklı çıkar e'ın klasik bir örneğidir. Orta Doğu'da oynanan Makyavelist bir şaheser. Orta Doğu'daki son gelişmeler, ittifakların değiştiği, tehditlerin üretildiği ve ekonomik çıkarların ideolojik anlatılardan daha önemli olduğu karmaşık bir mücadeleyi yansıtmaktadır. Makyavelist bir bakış açısıyla bakıldığında, bu karmaşık oyun yalnızca siyasi güçlerin çatışması değil, özellikle petrol ve para birimi hakimiyeti etrafında dönen küresel gücün geleceğini kontrol etmek için stratejik manevralardır. Amerika Birleşik Devletleri doları ile yükselen BRICS bloğu, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika arasındaki savaş, bu jeopolitik satranç tahtasının arka planını oluşturur ve kilit bölgesel aktörler çıkarlarını güvence altına almak için her iki tarafta da oynar. Dolar ve BRICS, küresel hakimiyet mücadelesi. Bu gelişmelerin özünde, Amerika Birleşik Devletleri'nin BRICS ülkeleri kendilerini alternatif bir güç bloğu olarak konumlandırırken, doların hegemonyasını koruma çabası yatıyor. Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleri bu yarışta başlıca hedefler. Kapalı kapılar ardında faaliyet gösteren Amerika Birleşik Devletleri, muhtemelen bu petrol üreten ülkelere BRICS'i reddetmeleri için baskı yapıyor ve uyumsuzluğun korkunç sonuçlara yol açabileceğini ima ediyor. Yani İsrail'in petrol altyapılarını sabote etmek için müdahalesi. Bu incelikli zorlama, Makyavelist bir stratejiye örnek teşkil ediyor. Müttefikleri uzun vadeli stratejik hedeflerle uyumlu hareket etmeye yönlendirmek için tehditler ve teşvikler kullanmak. Bu senaryoda İran, uyumu haklı çıkaran bir dış tehdit rolü oynuyor. Amerika Birleşik Devletleri, İran'ı Körfez petrol akışlarını istikrarsızlaştırma kapasitesine sahip düşman bir güç olarak konumlandırarak, Neoconların Donald Trump'ı Ukrayna ile takip etmekle suçladığı şeye benzer bir karşılıklı çıkar düzenlemesi yaratıyor. Mesaj açıktır. Körfez ülkeleri İran'ın olası saldırganlığından korunmak istiyorlarsa, Amerika Birleşik Devletleri ile aynı çizgide kalmalı ve BRICS ile daha yakın bağlardan kaçınmalıdırlar. Bu kararları yönlendiren şey ahlaki ikna değil, hesaplanmış korkudur. Odak kayması. Bölgesel çatışmalardan petrol ve ekonomiye. Bu manevralar sırasında petrol fiyatlarındaki artışın ikincil ama güçlü bir etkisi vardır. Dünyanın dikkatini Gazze, Lübnan ve Filistin topraklarındaki kaynayan çatışmalardan uzaklaştırır. Ekonomik kaygı arttıkça, uluslararası odak bölgedeki insani krizlerden ziyade enflasyona, enerji krizlerine ve ekonomik istikrara yönelir. Önceliklerdeki bu değişim tesadüfi değildir. Küresel anlatıları manipüle etmek ve kamu söylemi üzerinde kontrol sağlamak için kullanılan bir araç olan ekonomik savaşın kasıtlı bir sonucudur.
Bu arada, Rusya ve Azerbaycan bu oyunda beklenmedik kazananlar olarak ortaya çıkıyor. Her iki ülkede ekonomilerini güçlendiren ve jeopolitik konumlarını güçlendiren daha yüksek petrol fiyatlarından faydalanıyor. Türkiye de kendisini olumlu bir konumda buluyor. Topraklarından petrol boru hatları geçerken ve İsrail enerji için Türk rotalarına bağımlıyken Ankara sessizce ekonomik ve politik nüfuz elde ediyor. Bu gelişmeler ideolojik bölünmeleri aşan pragmatik ittifakları gösteriyor ve bir kez daha, güç ve kişisel çıkarın nihayetinde ahlaki söylemi alt ettiği Makyavelist ilkesini gösteriyor. İttifaklar Tiyatrosu. Türkiye, Rusya ve İsrail. Bu jeopolitik bulmacadaki en ilgi çekici dinamiklerden biri Türkiye, Rusya ve İsrail arasındaki ilişkidir. Kamuoyundaki tiyatroya ve İsrail politikalarına yönelik ara sıra yapılan eleştirilere rağmen, ne Türkiye ne de Rusya İsrail'e karşı anlamlı bir eylemde bulunmayacaktır. Bu performanslar, öncelikle liderlerinin İsrail'in bölgesel politikalarına meydan okumasını bekleyen yerel izleyicileri yatıştırmayı amaçlamaktadır. Ancak, yüzeyin altında, bu uluslar ekonomik karşılıklı bağımlılık ve ortak stratejik hedeflere dayanan pragmatik bir işbirliği içindedir. İsrail'in Türk petrol rotalarına bağımlılığı, dış gerginliklere rağmen iki ülke arasındaki ilişkilerin istikrarlı kalmasını sağlar. Benzer şekilde, stratejik odak noktası bölgedeki gücü dengelemek ve kendi enerji çıkarlarını güvence altına almak olan Rusya'nın İsrail'i kızdırmak için hiçbir teşviki yoktur. Hem Türkiye hem de Rusya, İsrail ile çalışan bir ilişki sürdürmenin ideolojik çatışmalara girmekten çok daha faydalı olduğunu anlıyor. İran ve İsrail, perdenin arkasındaki müttefikler mi? Belki de bu karmaşık oyunun en şaşırtıcı unsuru, İran ve İsrail arasındaki örtük işbirliğidir. Kamuoyunda, iki ulus kendilerini acımasız düşmanlar olarak sunarlar, ancak eylemleri daha nüanslı bir ilişki olduğunu düşündürür. İran'ın bölgesel bir tehdit olarak rolü, Körfez ülkelerini kontrol altında tuttuğu ve Amerikan güvenliğine güvenmelerini haklı çıkardığı için hem Amerika Birleşik Devletleri'ne hem de İsrail'e fayda sağlar. Bu açıdan bakıldığında, İran, İsrail için varoluşsal bir tehdit olmaktan çok daha geniş bir stratejik çerçevede kullanışlı bir araçtır. Makyavelist parlaklık bu ikiyüzlülükte yatmaktadır. İran'ın İsrail'e karşı direniş söylemi, bölgesel destekçilerinin gözünde ona meşruiyet sağlarken, eylemleri İsrail ve Amerika Birleşik Devletleri'nin daha geniş çıkarlarıyla uyumludur. Düşmanlık yanılsamasını sürdürerek, her iki ulus da doğrudan birbirleriyle yüzleşmeden hedeflerine ulaşır. Bu, müttefiklerini ve rakiplerini aynı şekilde manipüle etmelerini olanak tanıyan gerçekçi bir politikanın ustaca bir hamlesidir. Sonuç, gölgeler ve strateji oyunu.
Orta Doğu'daki son gelişmeler, karmaşık bir güç, manipülasyon ve stratejik aldatma oyununu yansıtmaktadır. Bu mücadelenin merkezinde Amerika Birleşik Devletleri doları ile BRICS arasındaki ekonomik ve jeopolitik hakimiyet mücadelesi yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri, kapalı kapılar ardında Körfez ülkelerine BRICS'e direnmeleri için baskı yapıyor ve İsrail'i hem kalkan hem de kılıç olarak kullanıyor. İran'ın bölgenin belirlenmiş tehdidi olarak oynadığı rol, Körfez üreticilerinin Amerika Birleşik Devletleri güvenlik garantilerine bağımlı kalmasını sağlıyor. Bu arada, artan petrol fiyatları küresel dikkati bölgesel çatışmalardan ekonomik kaygılara kaydırıyor ve bu da Rusya, Azerbaycan ve Türkiye'nin işine yarıyor. Bu oyunda, pragmatizm ve kişisel çıkar ideolojiden daha önemli hale geldikçe, geleneksel ittifaklar ve düşmanlıklar bulanıklaşıyor. Türkiye ve Rusya, kamuoyundaki duruşlarına rağmen İsrail ile dostça bağlarını sürdürüyor, İran'ın İsrail ile ilişkisi ise çatışmacı olmaktan çok işbirlikçi olduğunu ortaya koyuyor. Bu makyavelist ittifaklar, tehditler ve aldatmacalar ağı, gücün Orta Doğu'da nihai para birimi olduğunu gösteriyor. Sadakatten veya ahlaktan çok daha değerli. Sonunda, bu oyunu anlayan ve ustaca oynayanlar galip gelenler oluyor.